Genç arkadaşlarımı görüyorum. Hepsi kıpır kıpır maşallah. Gözlerinden sevgi fışkırıyor. Şimdilik onlar küçük yaşta gibi gözüküyorlar. Ama ekranda ben onların sonraki halini görüyorum. Orada mesela belediye başkanı var. Vali var. Mesela Kırklareli'nden güzel bir, başarılı bir kadın vali olmasın mı? Mesela milletvekili görüyorum ben orada. Bakan görüyorum. Hatta Cumhurbaşkanı görüyorum.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evin benzeri olarak inşa ettirdikleri Atatürk Evi'nde telekonferans ile 35 öğrenciyle buluşan Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu, çocukların hem bayramını kutladı hem de sorularını cevapladı.
Çok tehlikeli, çok ciddi bir salgın hastalıkla karşı karşıyayız. Dünyada ve ülkemizde ve Kırklareli'nde tehlikenin bilincinde olarak her türlü tedbirler alınıyor. Umalım ve dileyelim en az zararla, en az hasarla, en az kayıpla bu hastalıktan kurtuluruz. Geçmişte kalır. Onun için sağlık diyoruz. Onun için evde kalın diyoruz.
Öğrencilerin bayramını tebrik eden Kesimoğlu, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın büyük gururla kutlandığını söyledi. Covid-19 salgını nedeniyle bu yıl Çocuk Bayramı'nı meydanlarda kutlayamadıklarını ifade eden Kesimoğlu, çocuklara önümüzdeki yıl büyük bir coşku ile bayram kutlama sözü verdi.
Biz nasıl dünyanın egemen güçlerine karşı ulus olarak birlik ve beraberlik içerisinde bağımsızlık mücadelemizi kazandıysak, cumhuriyetimizi kurduysak, kararlılıkla onu geleceğe taşıma azmindeysek, bu virüsü de, bu korona virüsünü de birlik olmanın, beraberlik olmanın ve dayanışma içerisinde hareket etmenin sonucu olarak da onu da yeneceğiz. Ona da inancımız tamdır. Sevgili arkadaşlarım, ben müthiş mutlu oldum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinizin geleceği güzel olsun. Allah sağlık versin, sevgi versin, mutluluk versin, bereket versin. Hepinizi seviyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.